Bu vatan kimin?
Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır.
Bir tarih boyunca onun uğruna kendini tarihe verenlerdir.
Tutuşup kül olan ocaklarında, şahlanıp köpüren ırmaklarında.
Hudutlarda gaza bayraklarından alnına ışıklar vuranlarındır.
Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan.
Huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheye soranlarındır.
İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup tam ercesine.
Bir gül bahçesine girercesine şu kara toprağa girenlerindir.
Tarihin dilinden düşmez bu destan, nehirler gazidir, dağlar kahraman.
Her taşı bir yakut olan bu vatan, can verme sırrına erenlerindir.
Gökyayım ne desem ziyade değil, bu sevgi kuru bir ifade değil.
Sencileyin hasmı rüyada değil, topun namlusundan görenlerindir.
Cumhuriyet, düşüncesi hür, anlayışı hür, vicdanı hür, nesiller ister. Mustafa Kemal Atatürk.
Atamıza ve silah arkadaşlarına şükran ve minnet ile.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.